Meme ameliyatları ile genital estetik ameliyatları beraber yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Meme ameliyatları hepimizin bildiği gibi süt verme kesildikten altı ay bir sene sonra yapılabiliyor. Genital estetik ameliyatlarıyla aynı anda yapılabiliyor. Çoğunlukla da ilk meme ameliyatını gerçekleştirip bitirip ikinci saha olarak genital estetik ameliyatına başlıyoruz. En sık yaptığımız genital estetik ameliyatları arasında labia minora'nın, yani küçük dudakların küçültülerek şekillendirilmesi, vajinanın daraltılması yer alıyor. Bu iki ameliyatı aynı anda yaptıktan sonra hastanın hastanede kalış süresinde bir uzama genellikle olmuyor. Çoğunlukla bir gün yeterli oluyor. Ve bakım konusunda da çok ciddi sıkıntılar çıkmıyor. Örneğin karın germe ile beraber bir, buna benzer bir ameliyatın yapılmasıyla meme ile aynı anda yapılması arasında bir fark oluyor. Meme birazcık daha yukarıda ve daha az ağrılı bir ameliyat olduğu için daha rahat tolere edilebiliyor.